İyi akşamlar arkadaşlar. Bir haftayı daha tamamladık. Borsa İstanbul ne yapıyor? Buna bir bakalım. Endeks analizi yapalım. Onu yapmadan önce de önceki hafta yabancılar ne yapmışlar? Buna bir göz atalım. Perşembe günü açıklanıyor biliyorsunuz. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası tarafından önceki hafta yabancılar borsada 75.4 milyon dolarlık satış, DİBS'te de devlet iç borçlanma senetlerinde de 54.4 milyon dolarlık satış yapmışlar. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası verilerine göre son 18 haftadır yabancıların borsada ve DİBS'teki işlemlerini takip ediyoruz arkadaşlar. 18 hafta içinde 4 hafta yabancılar borsada satış yaptılar ve 18 haftanın kümülatif toplamı 1.98 milyar dolar yabancılar borsada alım yaptılar. Ve bu 4 haftanın 3 haftası, bakın son 3 hafta 16 Şubat, 23 Şubat ve 1 Mart'la biten tarihlerde oldu. Devlet iç borçlanma senetlerinde de 18 haftanın 5 haftası satış yaptılar. Son haftada satış yaptılar ve burada da kümülatif olarak yabancılar 1.84 milyar dolarlık alımdalar. BIST 100 saatlik grafiğe bakalım arkadaşlar. Bakın şu bölgede 290 DS'nin üzerine çıktık ve bundan sonra gevşedik arkadaşlar. Sürekli bakın açıyı dikleştirdik ve geçtiğimiz hafta çarşamba günü dahil her gün yeni en düşük yaptık. Perşembe ve cuma günü arkadaşlar son iki gün grafiğimiz saatlik ve döviz spot bazlı. Son iki gün sürekli olarak bir yukarı doğru hareket geldi. Bunun anlamı düşüş trendinin sonuna gelmiş olabiliriz ama erken de konuşmamak lazım arkadaşlar. Arkadaşlar BIST 104 saatlik grafiğe de bir bakalım seanslık bazda. Bakın düşüş 200 seanslık EMA'nın altına ve oradan yukarı doğru döndük. Göstergelere bakalım. RSI'lar bakın arkadaşlar. Kendi düşenlerine doğru yükseliyorlar. Hala olumsuz konumdalar ama 50 seviyesine yaklaşıyorlar. Bakın stokastik slow yukarı doğru döndü. Dipten döndü ve bu dönüş şu noktanın esasında dün bugün bulunan seviyenin Güzel geç ek alım noktası olduğunu ifadesidir. Ve arkadaşlar MACD'ye bakınca bakın onlarda da yukarı doğru dönüş var. Hatta barlar da sıfırın üstüne çıktılar. Arkadaşlar BIST 100 döviz spot bazlı günlük grafiğe bakınca bakın buradaki düşüşün 200 günlük EMA'ya kadar geldiğini görüyoruz. Ve son iki gündür buradan yukarıya doğru bir dönüş dikkat çekiyor arkadaşlar. Ve grafiklerde dikkat ederseniz stokastik slow aşırı satım bölgesinden yukarı doğru çıkmış. Bu BIST 100 endeksinin içinde bulunduğu yerin bir dönüş noktası olduğunu ve buranın geç alım, ek alım yeri olduğunu bize söylüyor. MACD'lere bakınca MACD bakın sat alma, onaylı sat almadan al sinyali üretmeye doğru gidiyor. MACD de düşüş açısını yataya doğru çeviriyor. Bar boyları da kısalıyor arkadaşlar. Bütün bunlara ek olarak RSI'lara bakınca hala olumsuz konumda, 14 günlük 28 günlüğün altında, fakat ikisi de birlikte yükseliyor. Arkadaşlar kendi düşenlerine doğru 28 günlük düşenin üzerine çıkmış ama açı çok dik, onun için çok önemli değil. Burada can alıcı nokta şurası arkadaşlar. Burada bir hidden bullish uyumsuzluk var. Fiyat daha yukarıda dipler yaparken göstergenin dipleri daha aşağıda. Bu hem 14 günlükte hem 28 günlükte olan bir uyumsuzluk. Gizli boğasal uyumsuzluk, hidden bullish uyumsuzluk bu yükselişin devam beklentisini ve yeni en yüksek gelme beklentisini empoze ediyor bize. Ve Ichimoku'ya bakalım arkadaşlar. Bakın Ichimoku bulut hala yeşil. Chikou Span beyaz olan hem bulutun hem fiyatın üzerinde, Tenkan-sen Kijun-sen bulutun üstünde. Ve burada fiyat bunların altında olduğu için düzeltme olduğunu anlıyoruz. Hep söylediğim gibi burada düzeltme normal şartlar altında Kijun-sen'e kadar devam eder. Uzaması durumunda buluta kadar gider. Bazen nadiren de bulutun altına Senkou Span B'ye kadar gelir. Burada buluta kadar gelmiş, oradan yukarı doğru dönmüş görüntüsü var. Tabii ki arkadaşlar bu bahsettiğim benim dönüş beklentisi, yukarı doğru hareket, yeni en yüksek beklentisi Yeni en düşüğün gelmemesi, oluşmaması şartıyla geçerlidir. Önümüzdeki hafta fiyat yeni en düşük yaparsa tüm söylediklerim iptal olur. Düşüş trendi devam ediyor deriz. Ve böyle bir durumda da düşüşün orta vadeli yükseliş kanal desteğimizin geçtiği 247 DS seviyesine kadar devam etmesi beklenir arkadaşlar. BIST 30 gene saatlik grafikle başlayalım. Bakın arkadaşlar, şurada 311 DS seviyesinden satış geldi. Düşmeye başladık gördüğünüz gibi ve burada da düşüş 278 DS seviyesine kadar geldi ve Perşembe, Cuma haftanın son iki günü sürekli yükselişle 290 DS'nin üzerinde kapanış geldi. Kısa düşenin de üzerine çıkmış olduk. Burada da aynı BIST 30'da olduğu gibi arkadaşlar, önümüzdeki hafta burada bir başarısız dip yapıp bu 290'ın üzerine çıkabiliriz. O zaman şu hareketin bir trend olduğunu anlarız. Yok eğer burada yukarı doğru düzeltmelerle devam ediyorsa, yok burası tek hareketlik bir düzeltmedir ve yükseliş trendi devam ediyor deriz. Ve göstergelere bakınca göstergelerin hepsi saatlik grafikte olumlu konuma geçtiler. Ve arkadaşlar 4 saatlik grafiğe, seanslık grafiğe bakınca burada da bakın haftanın son iki gününe kadar sürekli bir yeni en düşüklerle düşüş ve son iki günü de sürekli yukarıya doğru bir hareket. Ve burada da bakın biraz önce BIST 100'de gördüğümüz hidden bullish uyumsuzluk kendini gösteriyor. Bakın fiyat daha yukarıda dipler yaparken gösterge dipleri daha aşağıda oluşmuş durumda. Ve stokastik slow burası geç ek alım yeridir diyor. Aşırı satım bölgesinden yukarı doğru çıkmış. MACD'ler bakın MACD AS'ta al gelmiş, onayı gelmek üzere. MACD'den de arkadaşlar al sinyali gelmek üzere. BIST 30 düşerken önde düştü, daha hızlı düştü ve toparlarken de BIST 100'den daha hızlı toparladı ve gördüğünüz gibi barlar da sıfırın üzerine çıkmış durumda 4 saatlik grafikte. Günlük grafiğe bakalım arkadaşlar. Bakın günlük grafikte de 200 günlük EMA'sında tutundu, buraya kadar geldi. Zaten eğer burası kırılsaydı aynı BIST 100'de olduğu gibi şuradaki orta uzun vade yükseliş kanal desteğine doğru gevşemesini bekleyecektik. 265-270 DS'ye doğru ve burada da aynı BIST 100'de olduğu gibi fiyat daha yukarıda Dipler yaparken gösterge dipleri hem 14 günlük RSI'de hem 28 günlük RSI'de daha aşağıda. Bu da hidden bullish uyumsuzluk arkadaşlar. Bu da yukarı doğru hareket beklentisini empoze ediyor. RSI'lardan başlayalım bakmaya. Bakın hala olumsuz konumdalar. Yani 14 günlük 28 günlüğün altında ama yönleri yukarı yükseliyorlar. Henüz düşenlerinden uzaktalar, yeni başladılar. MACD'lere bakalım arkadaşlar. Bakın MACD az sat alma durumundaydı. Al sinyali üretmek üzere. MACD de yataya geçmiş ve bar boyları kısalıyor arkadaşlar. Ve burada da Ichimoku'ya bakalım. Bakın bulut yeşil yükseliş trendi diyor arkadaşlar. Burada da düzeltme normal şartlar altında Kijun-sen'e kadar düşüş olurdu düzeltmede. Düzeltme uzadığı zaman buluta kadar gelir. Bulutun üstüne Senko Span A'ya kadar gelir. Nadir durumlarda düzeltme Senko Span B'ye kadar uzar. Burada da bulutun üstüne Senko Span A'ya kadar gelmiş, yukarı doğru dönmüş. Henüz Tenkan-sen gördüğünüz gibi yeşil olan Kijun-sen'in altında yükselişin devam etmesi Tenkan-sen'i Kijun-sen'in üstüne atacak. O arada fiyat da bunların üstüne çıkacak ve net bir yükseliş trendi dizilimine geçtiğini göreceğiz arkadaşlar. Ve dikkat ederseniz Chikou Span'da bulutun üzerinde, fiyatın da tam ortasında, bunun da fiyatın üstüne çıkması, bu da burayı yükseliş trendi kombinasyonuna sokacaktır. Ve sonuç olarak burada da arkadaşlar beklentimiz 310-311 DS'nin üzerine çıkıp 320 DS'nin üzerinde yeni bir en yüksek yapmasını bekliyorum. Tabi bunların hepsi birer beklenti, uyumsuzluklar ve göstergelerin ürettiği sinyallere dayalı. Peki ne olursa ne olur? Bakın arkadaşlar 276 DS'nin altına gidersek, yani yeni bir en düşük yaparsak o zaman tüm söylediklerim iptal olur ve düşüşün orta uzun vadeli yükseliş kanal desteğine kadar devam etmesi kaçınılmaz hale gelir. Finansal piyasalar risklidir arkadaşlar. Mutlaka stopumuzun bulunması gerekir. Bunun istisnaları var mıdır? Tabii ki vardır. Ama iyice kuralları detaylıca öğrenene kadar istisnasız bir şekilde uygulanmasında da fayda var. Arkadaşlar beğeniyorsanız beğenin. Kanalıma abone olursanız bu size videoları daha erken izleme avantajı sağlar. Bol kazançlar diliyorum. Sağlık, mutluluk, huzurla kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.